Merhaba İlayda.
Merhaba Sena, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Sesimizi rahat duyuyoruz herhalde. Ben şu an bir sorun hissetmedim. Senin için de sorun var mı? Yani duyuluyor mu?
Benim için sorun yok şu an. Sorun yaşayan varsa chat kısmına yazabilir. Yine kontrol edelim.
Tamamdır. Öncelikle teşekkür ederim böyle bir etkinlikle kulüpleri tanıttığınız için, eczacılık kulüplerini tanıttığınız için ben ekibim adına teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sen de değerli vaktini bizim için ayırıp bize toplumu tanıtıyorsun şu an. O zaman başlayalım yavaştan.
Tamam.
Öncelikle şundan başlayalım daha doğrusu. Önce biraz seni tanıyalım. Sonra topluluğa geçeriz. Evet, Sena, biraz seni tanıyalım.
Tamam. Şöyle ben İstinye Üniversitesi'nde eczacılık 4. sınıfta okuyorum. Aynı zamanda moleküler biyoloji genetikle çift anadal yapan bir öğrenciyim üniversitemizde. İSÜPA'da da yönetim kurulu başkanlığını yürütüyorum. Bu şekilde diyebilirim özet olarak.
Teşekkürler. İlk soruna başlayayım o zaman. Topluluğunuz ne zaman, kim tarafından kuruldu?
Bizim fakültemiz 2017 yılında kuruldu. Yani eczacılığın en üst sınıfları şu anda 4. sınıflar bizim fakültede diyebilirim. Fakültemizin kurulduğu yıl 2017 yılının ikinci dönemine başlamadan hemen önce 2017 Aralık ayında kurulduk. Ve faaliyetlerimize de ikinci dönemde başlamış olduk. Bu 2017-2018 eğitim öğretim yılının. Kurucu başkanlığını ben yürüttüm ve çok güzel bir ekiple birlikte kurduk. Bu şekilde diyebilirim.
Teşekkürler. Kurulma amacınız nedir ve bu amaç doğrultusunda ilerlediğinizi düşünüyor musunuz?
Eczacılık öğrencilerinin gelişimlerini destekleyerek Türkiye'de ve dünyadaki eczacılık mesleğinin gelişimine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Ve sağlık dünyasına ve toplumsal hayata yenilikçi ve katkı sağlayacak projeler üretmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte aslında öğrencilerin hem bugününe hem de geleceğine yönelik ihtiyaç duyabilecekleri nitelikleri kendilerine edinip yaptığımız. Şu anda bende görüntü dondu galiba ama
Evet, bende de bir internet sorunu oluştu.
Şu an acaba düzeldi mi?
Şu an ben duyuyorum seni, evet.
Kusura bakmayın, bir internet sıkıntısı oldu. Soruyu tamamlamış mıydın Senacığım?
Sorun değil. İstersen hani o kısmı tekrar alabilirim. Böyle yayın aksaklıkları çok oluyor çünkü hemen tekrar devam edebiliriz.
Tamam.
Şöyle, şimdi İSUPA'nın amacı aslında dediğim gibi Türkiye'de ve dünyadaki eczacılığın gelişimine katkı sağlamak için faaliyette bulunmak. Bunu da önce öğrencinin gelişimini destekleyerek yapmak, geleceğin eczacılarının ve aynı zamanda sağlık dünyasına ve toplumsal hayata, topluma katkı sağlayabilecek projeler gerçekleştirmek, yenilikçi ve katkı sağlayabilecek, fayda sağlayabilecek. Aynı zamanda öğrencilerin de tabii geleceğin ve bugünün dünyasına, hem bugünün hem geleceğin dünyasına sahip olması gereken nitelikleri kendilerinde geliştirebilmeleri için fırsat alanları oluşturmak, tecrübe alanları oluşturmak bu şekilde. Bunlara da biz yönelik olarak güzel faaliyetler gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum.
Evet, biz de takip ediyoruz. Çok teşekkürler. Şu an aktif üye sayınız kaç ve yönetim grubunu tanıyabilir miyiz?
İSUPA 9 farklı komisyon halinde çalışıyor. Yani yönetimi aslında koordinatörlüklerden oluşuyor. Bu şekilde 9 komisyonda aslında biz büyük ekipler oluşturmaya çalıştık. Ve 550 kadar üyemiz var diyebilirim. Zaten fakültemizin mevcut sayısı kadar. Buradan da 150 kadar öğrenciyi diyeyim. İSUPA'da aktif kısmında, yani organizasyonlara sadece katılmak değil, aynı zamanda görev almak için de başvurdukları kısımda tüm komisyonlara yerleştirdik. Tabii burada biz pandemi sürecinde online olarak çok aktif bir şekilde rol aldık. Fakat bu pandemi sürecinde aktifliğini birazcık daha durduran arkadaşlarımız da oldu çok normal bir şekilde. O yüzden de o arkadaşlarımızı da yine gruplarda pasif bir şekilde şu anda bekletmekteyiz. Fakat bu dönemde de yaklaşık 50 kadar arkadaşımızla aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bu yönetim anlamındaki yapıda da bir başkan, bir genel sekreter, bir saymanımız bulunuyor. Fakat onun dışında 9 tane koordinatörlerimizle aslında her komisyon kendi kendine bir yönetim ekibi şeklinde devam ediyor. Bu şekilde çok daha fazla iş alanı, tecrübe sahası alanı oluşturmuş oluyoruz. Yani 10 kişilik bir yönetimle sınırlandırmıyoruz etkinlikleri. 10 kişi yapsın, devamı katılsın gibi yapmıyoruz. Birden fazla ekip, birden fazla 10 kişi, 20 kişi bir proje geliştirmek için çalışabiliyor.
Teşekkürler. Bugüne kadar herhangi bir kongre veya eğitim düzenlediniz mi?
Biz 3. sınıftaydık pandemi başladığında ve tam o sırada 2. sınıftan da bunun hayallerini kurarak 3. sınıfımızda bilimsel güzel konseptte bir kongre organizasyonuna başlamıştık aslında tasarlamaya, hafif bir tasarısını çıkarmaya. Ama pandemiyle birlikte bunu tabii iptal etmek zorunda kaldık. Ama bununla birlikte öncesinde çok güzel kariyer günü organizasyonları veya tekli seminerler ve daha sonrasında farklı kapsamlı projeler ki bunlardan birazcık aslında özet olarak bahsetmek isterim, gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yine şu anda da online zirveler şeklinde. Bu etkinliklerimizde kariyer günü şeklinde aslında meslektaşlarımızı, farklı alanlarda çalışan meslektaşlarımızı ağırladığımız etkinlikler düzenledik, kariyer günleri düzenledik. Bunun yanı sıra farmakogenetik gibi daha farklı alanlara öğrencilere tanıtmak için seminerler ve C. elegans gibi deney hayvanlarını inceleyebileceğimiz seminerler. Bunun yanında ilaç sektörünün geleceği ve öğrencilerden beklentileri şeklinde geleceğe yönelik yine seminerler şeklinde devam ettik. Bunlarla birlikte sosyal sorumluluk projelerine aslında çok önem veren bir birliğiz. Çünkü öğrencilerin sosyal sorumluluk, sosyal topluma katkı bilincini kazanmasını, gönüllülük kültürünü tatmasını istiyoruz. Bu yüzden de LÖSEV'le özellikle çok işbirliği halinde çalıştık. Hediye evi şeklinde bir projeyle hem Ankara'ya hem İstanbul şubelerine güzel hediyeler göndermiş olduk. Aslında tam Lösente'ye Ankara'ya da bir etkinlik kapsamında ziyarete gidecektik. Bunu planlıyorduk ama burada da pandemi sebebiyle iptal etmiş olduk. Bununla birlikte Çanakkale'ye Sevgi Evlerine yılbaşı etkinliği şeklinde bizler çocuklara bir şenlik şeklinde ziyarette bulunduk. Yine aynı şekilde hediye ve oyunlarla. Özel eğitim kurumlarına da aynı şekilde etkinlikler kapsamında gitmeye devam da ediyoruz. Yani pandemiden öncesinde ediyorduk. İnşallah bundan sonrasında da ederiz. Sosyal etkinlik anlamında da konser ve festivallere gerçekten çok değer veriyoruz. Özellikle bu anlamdaki sanatsal faaliyetlerde bulunan öğrencilerimizi gerçekten desteklemek istiyoruz ve onlara saha alanları oluşturmaya çalışıyoruz. Bunları deneyimleyebilmeleri için, anı olarak biriktirebilmeleri için.
Bu şekilde de Grup Drop isimli bir müzik ekibimiz bulunuyor. İSUPA'nın desteklediği, tamamı eczacılık öğrencilerinden oluşuyor. Onlarla üniversite çapında çok güzel konserler düzenledik. Şu anda da online süreçten bahsedecek olursak, Bilişim Teknoloji Komisyonumuzun Tech Talks şeklinde bir eczacılığın geleceğiyle ve sağlık alanının geleceğiyle teknolojinin geleceğini buluşturduğu bir konseptimiz devam ediyor. Aynı şekilde Eczartı diye aylık devam eden ve bir ay İngilizcesi, bir ay Türkçesi çıkan çok değer verdiğimiz bir konseptimiz daha devam ediyor. Bu da kişisel gelişim konsepti ve bu şekilde aslında öğrencilerin geleceğe yönelik olarak mesleki eğitimlerinin yanında bu mesleki yeterliliklerini değerlendirebilmeleri için farklı bakış açılarına sahip olmaları, bilinç kazanmaları, kendilerini fark etmeleri ve keşfetmeleri için düzenliyoruz bu organizasyonda. Burada da 6 tane modül üzerinde odaklanıyoruz. Yine bunu da daha sonra detaylandırabilirim. Şimdi çok fazla uzatmış olmayayım.
Tamam, çok teşekkürler. Aslında biraz bahsettin ama yine de sorayım. Topluluk olarak katıldığınız etkinlikler oldu mu?
Aslında kongre zamanlarında, hatta en son katıldığımız kongre ekip olarak, fiziki olarak katılabildiğimiz Future Farm Kongresi'ydi Altınbaş Üniversitesi'nin. Çok da keyif aldık. Tekrar teşekkür ederiz. Bu şekilde aslında ekip olarak kongrelere katılmaya veya etkinliklere, seminerlere katılmaya çalışıyoruz. Gelen davetleri değerlendirmeye çalışıyoruz. İSUPA adına gelen davetler için buradan tekrar teşekkür ederiz. Bununla birlikte aslında çalışma ve proje tekliflerinde, işbirliği çalışmalarında da yer almaya çalışıyoruz ve katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde de birkaç örnek olarak mesela Pharma VR sanal gerçeklik şirketi, sanal gerçeklik ile eğitim şirketinin kulüpler üzerinde yaptığı bir eğitime kulübümüzden güzel bir katılımla katıldık ve orada da güzel işbirlikleri gerçekleştirdik. Yine iletişim halindeyiz ve eğitim almış olduk bu şekilde. Bunun dışında İstanbul'da tüm eczacılık fakültelerinin kulüplerle birlikte yaptığı bir öğrenci çalıştayı vardı. Yine İstinye Üniversitesi İSUPA Eczacılık Öğrenci Birliği olarak buna katılım sağladık ve ilk ev sahipliğini de İstinye Üniversitesi olarak ayarlamış olma mutluluğuna eriştik. Bunun gibi mesela Türk Amerikan Eczacılar Birliği de Türkiye'de bir konferans düzenleyecekti. İSUPA olarak onları yine İstinye Üniversitesi'nde ağırlamış olduk. Bu şekilde işbirliklerinden de mutlu oluyoruz ve katkı sağlamaktan gerçekten memnuniyet duyuyoruz.
Teşekkürler. Eczacı topluluklar arasında tatlı bir rekabet var. Sizi diğer topluluklardan ayıran etkinlikler ve özellikler nelerdir?
Öncelikle eczacılık topluluklarının hepsinin etkinliğini takip ediyoruz ve katılıyoruz. Gerçekten de birçoğundan çok verim alıyoruz ve tekrar teşekkür ederiz. Bunların gerçekten yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bununla birlikte bizim öncelikli farkımızın aslında gözlemlediğimiz kadarıyla yapılanmamızda olduğunu düşünüyoruz, organizasyon yapısında. Çünkü genellikle gördüğümüz kadarıyla ve duyduğumuz kadarıyla, incelediğimiz kadarıyla 10 kişinin veya 20 kişinin düzenlediği etkinliklere diğer öğrenciler üye olarak, katılımcı olarak, dinleyici olarak katılıyor. Fakat biz gerçekten bunun aslında hem bir kulübün aktifliği önemli hem de bir kulübün öğrencilere sağladığı tecrübe alanı önemli diye düşünerek, bu ikisinden biri olmazsa olmaz diye düşünerek, gerekirse etkinlik sayısını 1-2 azaltırız ama daha fazla öğrenciyle bunu çıkarmaya çalışırız diyerek daha yatay bir yapılanma almaya çalıştık ve bu kültürü aktarmaya çalışıyoruz. Bu şekilde aslında 9 komisyonda şu an 100 öğrenci gelse 100'ü de hem tecrübe kazanmak hem de özgeçmişlerinde buna dair iyi bir projede yer aldığını sunabilmek için bir proje isteseler yüzüne de verecek projemiz bulunuyor. En önemli farkın bu fırsat alanı olduğunu düşünüyoruz. Birebir çalışma alanı olduğunu. Yeter ki gönüllü olsunlar. Bununla birlikte etkinlik anlamında özellikle Ecza Artı'nın çok yeni bir konsept, yani çok daha farklı bir konsept olduğunu düşünüyoruz bu eczacılık öğrencilerin ekosisteminde, bu etkinlik ekosisteminde. Çünkü baktığımızda genellikle mesleki eğitimleri alıyoruz ve bunlarla ilgili gerçekten merakımız da var, katılıyoruz etkinliklere. Ama bir öğrencinin gelecekte tabii ki hem geleceğin dünyası değişiyor, hem gelecekteki mesleğimizin uygulama tarzı değişiyor, değişebilir. Ama bir öğrenci kendi kişisel farkındalığını geliştirdiyse, ne istediğini biliyorsa, kendi değerini biliyorsa ve fırsatları görmeyi biliyorsa, kendi değerini yine gelecekte de oluşturur, değer alanını bulur ve yaratır. Bu yüzden bu mesleki eğitimin yanında Ecza Artı kişisel ve kariyer gelişimi eğitimleriyle 6 modül üzerinde, bunlar da kariyer modülü, gönüllülük modülü, teknoloji modülü, yurt dışı fırsatları modülü, girişimcilik modülü ve 21. yüzyıl okuryazarlık modülü olarak 6 modül üzerinde eğitim vermeye çalışıyoruz. Bunun gerçekten çok faydalı olduğunu ve farklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz gözlemlediğimiz kadarıyla eczacılık öğrencilerinin bazıları evet çok fazla kendini geliştirmeye çalışıyor, farklı etkinliklere, farklı bölümlerin etkinliklerine katılmaya çalışıyor ama bazı arkadaşlarımız da mesleki bir eğitimse katılırım, mesleki bir kulüpse katılırım, mesleki bir kulübün etkinliğiyse katılırım şeklinde bakabiliyor. Ama biz geleceğin eczacılarının daha nitelikli, daha donanımlı olması için onları destekleyebilecek fırsatlarla da bu kulübün içerisinde buluşturmaya çalışıyoruz diyebilirim. Bir de bu teknoloji ile ilgili yeni nesil eczacıların teknoloji sohbetleri şeklinde bir etkinliğimiz gerçekleşti. Bunu yine devamını sağlamak istiyoruz. Burada özellikle teknolojiyi sağlıkla buluşturmaya odaklanmış durumdayız ama sadece yapay zeka şeklinde değil. Gerçekten bazılarında derin teknoloji sohbetlerine de girmeye çalışıyor bu teknolojiye ilgisi olan arkadaşlarımız. Bu şekilde arkadaşlarımıza da hitap etmek istiyoruz. Eczacılık öğrencisi olan arkadaşlarımızın terimleri anlayabilmesi için. Ve Bu şekilde de teknoloji ve gelecek üzerine münazaralar gerçekleştirdikleri, tartışma sohbetler gerçekleştirdikleri bilişim teknoloji ekibi 2 haftada bir bu şekilde bir sohbet ortamı yaratıyor. Bunlar da farklı yaptığımız şeylerden bazıları diyebilirim.
Çok teşekkürler. Gerçekten de haklısın. Her yönden gelişmeliyiz ve hani sadece mesleğimizle alakalı olan kongrelere değil veya işte sunumlara değil, genel olarak kendimizi geliştirebileceğimiz sunumlara da katılmalıyız. Bu yönden de çok güzel etkinlikler yapmışsınız. Diğer soruma geçeyim o zaman.
Teşekkürler.
Etkinliklerinizi genellikle hangi platform üzerinden yapıyorsunuz? Zoom, Google Meet veya Instagram?
Instagram destekleyici bir platform aslında. Online konser gibi şeylerde aslında kullandık orayı ve kullanmaya da devam edebiliyoruz. Google Meet ile Microsoft Teams'i de denedik. Ama en verimli geçirdiğimiz bizim Zoom ve YouTube oluyor. O yüzden en çok Zoom ve YouTube'u kullanıyoruz.
Teşekkürler. Sponsorlarınız var mı? Varsa nasıl kendinize sponsor buldunuz? Zorlandınız mı bu konuda?
Bu konuda bizim tamamen sponsorluk görüşmeleri, fiyat araştırmaları ve bununla ilgili iletişim kurma ile ilgili bir komisyonumuz var. Kaynak geliştirme komisyonumuz. Bu komisyonda da aslında etkinlik bazlı olarak sponsorluk alıyoruz diyebilirim. Mesela online eğitime ilk geçtiğimiz zamanlarda bizim ücretli Zoom'la devam etmemiz gerektiğini anladık ve bu şekilde sponsor olabilecek birini aramıştık. Bu şekilde burada da ilişkiler sayesinde, bu network sayesinde ulaştığımız bir BAS Fakültesi diye buradan tekrar teşekkür ederiz. Bir müzik okulu bize bir sponsorluk şeklinde Zoom sağlamıştı. Daha sonrasında öğrenci merkezi sağ olsun öğrencilere Zoom kullanma izni verdi. Fakat bu sırada biz yine her türlü etkinliğimizde ihtiyacımız için gerek dil okulları olsun, gerek bu şekilde BAS Fakültesi gibi bizimle anlaşan sponsorlarımız olsun destek alıyoruz. Bazılarında da etkinliğimize katılan konuşmacılarımızın güzel jestleri ve sponsorlukları olabiliyor. Bunlardan da mesela Dermoskin gerçekten yoğun, yani nasıl söyleyeyim, 60-80 kadar bir güneş kremiyle bize destek olmuştu. Buradan gerçekten anılarımızda kaldı. Çok teşekkür ederiz kendisine de. Bu şekilde destek alabiliyoruz ve bunları hepsini kaydediyoruz ki bizden sonraya da bu sponsorluklar kalsın.
Teşekkürler. Pandemi toplumumuzun çalışmalarını nasıl etkiledi? Üye sayısı kaybı, sanal ortamın kullanımının artışı veya benzeri.
Pandemi aslında bizim hitap ettiğimiz, ulaşabildiğimiz kesimi arttırdı. Çünkü artık tek tıkla Türkiye'nin her yerinde, hatta dünyanın her yerindeki etkinliğe katılabiliyoruz. Bu bizim aslında avantajımız olan bir durum ve bunun avantajını kullanmaya çalışıyoruz. Bununla birlikte tabii ekiplerimizdeki iş gücündeki azalma, bizim hedeflediğimize göre yani azalma, bizi hani o noktada olumsuz etkileyen şeylerden biri diyebiliriz. Tabii biz bu süreci aktif bir şekilde geçirmeye devam ettik ama hedefimiz daha büyük bir ekip olduğu için bunu söyleyebilirim.
Bunun dışında da komisyonlarımızın hepsi farklı etkilendi diyebilirim. Çünkü mesela sosyal sorumluluk ekibi daha bireysel olarak yardım şeyleri üzerinde, projeleri üzerinde çalışıyordu. O projeleri durdurmak zorunda kaldılar. Şimdi online olarak yardımcı olabilecekleri projeler üzerinde proje üretmeye çalışıyorlar, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Sosyal Etkinlik Komisyonu da aynı şekilde biz tam bir konsere daha hazırlanırken, onun platformunu oluşturmaya hazırlanırken pandemiyle karşılaştık ve daha sonrasında bunu online konsere çevirmeye çalıştık. Sosyal etkinliğinde online olarak ilişkileri taze tutmaya çalışması, işte eğlence ortamları, iletişim ortamları oluşturmaya çalışması onları bir tık daha diğerlerine göre zorlayan bir durum. Yani komisyonların bunu karşılayış şekilleri farklı oldu diyebilirim ama İSUPA'nın genel anlamda etkinlikleri için kitlesi büyüdü.
Teşekkürler Senacığım. Sorularımız bitti. Bize değerli vaktini ayırdığın için ve toplumunu anlattığın için teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar size de.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.